Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle daha önce de tanışmıştım. Malika marka benzinli zincirli testeremiz var elimizde. HNCS 5800 diye geçiyor şurada bakın. Bununla şimdi odun kesimi yapacağız. Daha önce de söylemiştim. Şu kısmına bir miktar yağ koyuyoruz. 20-50 yağ koyuyoruz arkadaşlar. Koyduğumuz bu yağ şuradaki testere için arkadaşlar. Yani testereyi yağlıyor. Ayrıca bir miktar da şuraya benzin deposuna yağ döküyorum. Onu da benzinle karıştırmak için arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yağlı benzin kullanılıyor bunda. Evet, şimdi yağımı kapatıyorum ve bir miktar zaten daha önce benzinimi doldurmuştum. Şu şekilde gözüküyor içi, bakın benzin de gözüküyor. Kapağımı kapatıyorum. Evet. Kapağımı kapatıyorum. Güzelce kapattıktan sonra yine yağ tapasını da güzelce sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Kılıfını çıkarıyoruz testerenin. İki tarafı da güzelce kapattıktan sonra arkadaşlar çalıştırması şu kısmı yukarı alıyoruz. Cikleyi çekiyoruz. Bir iki defa çekiyoruz. Evet. Ha, çalışma sesi geldi. Cikleyi indiriyoruz, çekiyoruz. Çalışması böyle arkadaşlar. Şimdi kesime geçeceğiz. Pratik olarak gösteriyorum. Evet. Bu şekilde sobalı odun kesimi. Merhaba dostlar, gözlere geldik. Evet. Odun kesimimiz de böyle arkadaşlar. Gayet güzel bir kesimi var. Evet. Bugünkü video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.